Kral Elektronik Anahtar'dan herkese merhaba. Bugünkü aracımız iki bin beş model Range Rover Evoque. Araca neler yaptık? Araca iki tane smart anahtar, telefon uygulaması, anahtarsız giriş ve uzaktan çalıştırma yaptık. Uzaktan çalıştırmasını telefon ile bu açıdan göstereyim. üç saniye start stop butonuna basılı tutuyoruz. Aracın eski klasik kontak bölümünü iptal ettik. Yeni start stop butonumuzu buraya koyduk. Anahtar cebimizdeyken start stop butonuna çalıştırıp basıp çalıştırabiliyoruz. Yine aynı düğmeyle aracı stop ettirebiliyoruz. Bir de bu anahtarla uzaktan çalıştırmasını göstereyim. Ortadaki butona üç dört saniye basılı tuttuğumuz anda çalıştırma sinyali gider ve aracımız çalışır. Klimamız açık, arabamız soğuk. Müşterimiz güzel günlerde kullansın. Eğer siz de böyle bir ürüne sahip olmak isterseniz bize ulaşmanız yeterli.